Selam lezzet insanları, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şahane bir salatayla karşınızdayım. Gerçekten lezzeti efsane. Bu videoyu atlamadan izlemenizi ve tarifi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle deneyin, çok memnun kalacaksınız. Kanalıma destek vermek içinse abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Salataya ilk olarak arpa şehriye pilavını hazırlayarak başlıyorum. Bir çay bardağı arpa şehriye kullanacağım. Biraz yağın içerisinde arpa şehriyeleri renk değiştirene kadar kavuruyorum. Şehriyeler tamamen kavrulup renk değiştirdikten sonra şehriyeleri ölçtüğüm bardakla iki çay bardağı su ekleyerek kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte şehriyelerin pişmesini bekliyorum. Şehriyeler burada pişerken ben de diğer tarafta salatanın diğer malzemelerini hazırlıyorum. Fark ettiyseniz ölçü vermiyorum çünkü bu salatayı istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Kullandığınız malzemelerin miktarlarını birbiriyle oranlayarak hazırlayabilirsiniz. Kornişon turşu kullanıyorum. Kornişonları önce halka halka doğradım. Sonra üzerlerinden bir kabaca geçtim bıçakla. Ardından biraz maydanoz, maydanozun yarısı kadar da dereotunu ince ince doğrayarak hazır hale getiriyorum. Geçen gün yaptığım tavuklu pilavdan artan bir parça tavuk göğsüm vardı. Onu değerlendirmek için yaptım aslında bu salatayı. İyi ki de yapmışım dedim. Tavuk göğsünü elimde tek tek didiklemiyorum. Bu yeni nesil yöntemle mikserle parçalıyorum tavuk göğüslerini. Siz bu yöntemi hiç uyguladınız mı bilmiyorum ama uygulamanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel sonuç alınıyor. Bu arada arpa şehriye pilavım suyunu tamamen çekti. Ocağın altını kapatıp onu dinlenmeye bırakıyorum. Ben de bu arada diğer malzemeleri hazırlamaya devam ediyorum. İşte bu salatanın sihirli dokunuşu bu arkadaşlar. Kesinlikle köz patlıcan. Daha önceki tavuk salatalarında muhtemelen görmemişsinizdir. Ama şiddetle tavsiye ediyorum. Lezzeti alıp başka bir yere götürüyor bu köz patlıcan tavukla ve arpa şehriye ile birleştiğinde. Köz patlıcanı ekledikten sonra dinlenen arpa şehriye pilavımı da ekliyorum. Şöyle gelişi güzel bir karıştırıyorum. Köz patlıcanlar iyice böyle tavukla birleşsinler. İkisinin de aroması birbirine geçsin diye. Ardından doğradığım kornişonları ve yeşillikleri de ekleyip tekrar karıştırıyorum.
Damak zevkime göre tuzunu veriyorum. Ve sarımsak tozu ekliyorum bir çay kaşığı kadar. Eğer elinizde sarımsak tozu yoksa tabii ki sarımsağı ezerek de yoğurtla birlikte karıştırıp kullanabilirsiniz. Benim kullandığım malzemeye göre altı yemek kaşığı yoğurt tam geldi. Başta da dediğim gibi siz malzemelerin ölçülerini tamamen kendiniz ayarlayabilirsiniz. altı yemek kaşığı yoğurda şöyle iki yemek kaşığı da mayonez ekledim. Şu mayonez de bir pırtlamasa olmaz zaten. Her seferinde illa bir pırtlıyor. Son olarak bunların hepsi de güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağına alıyorum ve üzerine yağda kavurduğum toz biberli cevizleri ekleyerek servise hazır hale getiriyorum ve efsane lezzeti oturup böyle doya doya yiyorum. Gerçekten de çok güzel, çok beğenerek yiyeceğiniz bir tarif. Her tarifte bu kadar ısrar etmem ama bunu mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı merakla bekliyorum. Aklınıza takılan bir soru varsa onu da sorabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım tarif ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Beğen butonuna basıyorsunuz. Ücretsiz olan abone ol butonuna basıp abone oluyorsunuz. Bildirim zilini açıyorsunuz. Değerli yorumlarınızdan üç dört kelime de olsa bırakıyorsunuz. Seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaş butonuna basarak paylaşıyorsunuz. Ve tarifi kaybetmemek için kaydet butonuna basıyorsunuz. Farklı tariflerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Ba ba da ba ba ba. Ba ba. Ba ba da ba ba. Ba. Ba ba da ba da ba da ba ba. Ba ba. Ba ba da ba ba.